Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Birinci saatimizde kırınımdan bahsetmiştik. Girişime kısa bir giriş yapmıştık. Ne görmüştük? Düğüm çizgilerinden ve dalga katarlarından bahsetmiştik. Şimdi bu saatimizde arkadaşlar düğüm çizgileri ve dalga katarları arasındaki ilişkilerden kısaca bahsedeceğiz. Demiştik arkadaşlar, iki tane kaynağımız vardı. Bu kaynaklar ne yapıyordu arkadaşlar? Dalga leğenindeki suya bakınız ne yapıyordu? Aynı frekansta, aynı periyotta ne yapıyordu? Batırıp batırıp çıkarıldığı zaman bir dalga deseni oluşturuluyordu. Bu dalga deseninin birleştiği noktalarda düğüm çizgileri ve ne oluyordu arkadaşlar? Dalga katarları oluşuyordu. Şimdi bu dalga katarını ve düğüm çizgilerinin özelliklerinden kısaca bahsetmeye çalışalım arkadaşlar. Şu bizim iki kaynağımız olsun. Yine bakın buraya ikinci kaynak K2, buraya birinci kaynak K1 diyelim. Demiştik ki hatırlayın bir önceki dersten bunların tam ortasına ne çiziyorduk? Bir merkez doğrusu. Yani futboldaki orta saha çizgisi demiştik. Neydi bu? Merkez doğrusu. Bunun özel bir ismi vardı. Neydi bunun özel ismi? Sıfırıncı dalga katarı. Şimdi arkadaşlar bu sıfırıncı dalga katarını çizdikten sonra burada girişim desenlerini gözlemiştik. Düğüm çizgileri ve katarları olduğunu gözlemiştik. Şimdi bunların özelliklerine kısaca bahsetmek gerekirse şunu asla ve asla unutmayın. Asla unutmayalım arkadaşlar. Şunu söyleyeceğiz. Katardan sonra ne gelecek? Düğüm çizgisi gelir. Düğüm çizgisi gelir. Tersini söyleyebilir miyiz? Evet. Nasıl söyleyebiliriz? Düğüm çizgisinden sonra ne gelecek? Katar gelecek. Bakın eğer bu sıfırıncı dalga katarıysa, yani sonuçta bir katar değil midir? Evet. Katardan sonra ne gelecek? Çizgi gelecek. Ne çizgisi? Bakın düğüm çizgisi gelecek. Burası düğüm çizgisi. Bakın bir daha çizelim düğüm çizgisi. Burası da düğüm çizgisi oldu. Şurası da bakın yine bir düğüm çizgisi olsun. Düğüm çizgisi. Arkadaşlar görüldüğü gibi bu çizgilerin şekli nasıldır? Hiperboldür. Basit ama önemli arkadaşlar. Şeklimiz neymiş? Hiperbolmüş. Demek ki desenler hangi şekilde oluyormuş? Hiperbol oluyormuş. Birinci olayımız bu. İkinci olayımız arkadaşlar, bu çizgiler her zaman birbirine simetrik olmalıdır. Yani eğer faz farkı yoksa arkadaşlar bu çizgiler simetrik olmalıdır. Bakın aynısını buraya çiziyorum. Aynısını çizdik. Bir tane daha, bir tane daha ne yaptık? Çizdik. Bunlar düğüm çizgisi. Daha önce ne söylemiştik arkadaşlar?
Çizgiden sonra katar, katardan sonra ne geliyordu? Çizgi geliyordu. Eğer şurası düğüm çizgisi ise düğüm çizgisinden sonra ne gelecek? Bakınız. Katar gelecek. Ne oldu? Katar. Bakın gene ne oldu? Çizgiden sonra ne geldi? Katar geldi arkadaşlar. Şimdi burası sıfırıncı düğüm çizgisi olmadığına göre burası ne olacak arkadaşlar? Birinci düğüm çizgisi olacak. Burası ikinci düğüm çizgisi olacak. Burası da ne olacak? Üçüncü düğüm çizgisi olacak. Pekala. Burası sıfırıncı dalga katarıysa burası ne olacak? Şu kırmızı ile çizdiğim yer birinci dalga katarı olacak. Burası ne olacak? İkinci dalga katarı olacak. Aynısını buraya da çizebiliriz değil mi? Çizgiden sonra ne gelecek? Bakın katar gelecek. Çizgiden sonra ne gelecek? Katar gelecek. Ne oldu? Burası sıfırıncı dalga katarıysa burası ne oldu? Birinci dalga katarı. Burası ne oldu? İkinci dalga katarı oldu. Şuraya yazarsam dedik ki sıfırıncı düğüm çizgisi yok. Tabii faz farkı yoksa bu aynı fazla titreştirildiğini düşünüyoruz. O zaman burası ne oldu? Birinci düğüm çizgisi. Şurası ikinci düğüm çizgisi. Burası da ne oldu arkadaşlar? Üçüncü düğüm çizgisi oldu diyoruz. Şimdi bir diğer önemli bir olay daha var. Bunu da şöyle diyelim. Arkadaşlar katarla katar arası ya da düğüm çizgisiyle düğüm çizgisi arasındaki mesafe dalga boyunun yarısı kadardır. Katarla katar, düğüm çizgisi ile düğüm çizgisi arasındaki mesafe dalga boyunun yarısı kadardır. O zaman şunu da söyleyebiliriz. Katarla düğüm çizgisi, düğüm çizgisi ile katar arasındaki mesafe ne olur? Arkadaşlar dalga boyunun 1/4'ü kadar olur. Bakın bunu görmeye çalışalım. Dedik ki ardışık katarlar arasındaki mesafe lambda bölü 2, düğüm çizgisi arasındaki mesafe lambda bölü 2, katarla çizgi arasındaki mesafe dalga boyunun 1/4'ü kadar oldu. Bakın görmeye çalışalım. Şurası sıfırıncı dalga katarı değil miydi? Evet. Burası birinci düğüm çizgisi değil miydi? Katarla düğüm çizgisi arasındaki mesafe ne olacak? Lambda bölü 4. Burası neydi arkadaşlar? Birinci düğüm çizgisi. Burası neydi? Birinci katar. Katarla çizgi arasındaki mesafe ne oldu? Lambda bölü 4. O zaman bakın hepsini yazıyorum. Lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4. Aynısını buraya da yazabilirim. Çünkü niye? Niye arkadaşlar? Çünkü simetrikti değil mi? Şimdi bakın dedik ki katarla katar arasındaki mesafe dalga boyunun yarısı kadar. Bakın şu sıfırıncı katar. Bu da arkadaşlar birinci katar. Bu ikisi arasındaki mesafe ne olacak? Lambda bölü 2 kadar olacak. Burayı tekrar söyleyelim. Katarla katar arasındaki mesafe lambda bölü 2, düğüm çizgisiyle düğüm çizgisi yani ardışık çizgiler arasındaki mesafe lambda bölü 2 oldu. Katarla çizgi arası ya da çizgiyle katar arasındaki mesafe ne oldu?
Arkadaşlar dalga boyunun 4'te 1'i kadar oldu diyeceğiz. Başka ne söyleyebiliriz bununla ilgili arkadaşlar? Başka şunu söyleyebiliriz. Bakın çizgiyi bir daha buraya çizelim. Şurası birinci kaynak, şurası ikinci kaynak olsun. Buradan da merkez doğrusunu çizelim. Merkez doğrusu. Diyelim ki arkadaşlar, bakın birinci düğüm çizgisi burada olsun. Birinci düğüm çizgisi. Şurası da birinci düğüm çizgisi olsun. Birinci düğüm çizgisi. Demiştik ki düğüm çizgisinin, birinci düğüm çizgisinin merkez doğrusunun uzaklığı lambda bölü 4. Niye? Çünkü biri katar, biri çizgi değil mi? Aynı şekilde burası lambda bölü 4. Şu mesafede D diyelim. Yani kaynaklar arasındaki mesafeyi de arkadaşlar ne diyelim? D diyelim. Arkadaşlar biz burada girişim desenini gözleyebilmemiz için şu kaynaklar arasındaki fark bu lambda bölü 2 eşit olduğu zaman biz ne yapamıyoruz? Girişim desenini gözleyemiyoruz. O zaman bakın D eşittir lambda bölü 2 olursa ne olmaz? Girişim gözlenmez. Bu bizim için önemli. O zaman ne olması lazım? Girişim deseninin gözlenebilmesi için şu D mesafesinin daha büyük olması lazım değil mi? O zaman girişim deseni gözleyebilmek için arkadaşlar ne yapacağız? D mesafesini artıracağız ya da ne yapacağız? Dalga boyunu azaltacağız. Dalga boyunu azalttığımızda ne olur? Bu araya daha fazla dalga sığar. Daha fazla dalga sığdığı için, yani sıklaştığı için çizgi sayısı ne olmuş olur arkadaşlar? Artmış olur diyeceğiz. O zaman çizgi sayısını da kısaca bahsedelim. Çizgi sayısını söylemişken bakın şekli bir daha çizelim. Bu K1, bu K2, tam ortasından merkez doğrusu, şu bizim merkez doğrumuz. Şuradan girişim desenleri oluşuyor. Arkadaşlar bu girişim desenindeki düğüm çizgi sayısı ya da dalga katar sayısını artırmak için ne yapmamız lazım? Bundan kısaca bahsedelim. Bakın arkadaşlar, mantıken düşünün. Şu aradaki mesafeyi, ben bu aradaki mesafeyi biraz daha büyütürsem ne olur? Bu araya daha fazla dalga sığar değil mi? O zaman şu aradaki mesafe büyüdüğü zaman artırmak için o zaman ne olması lazım? Aradaki mesafenin artması lazım değil mi? Başka ne yapabilirim? Bakın şu mesafeler bizim dalga boyuyla alakalıydı. Eğer ben dalga boyunu küçültürsem ne olur? Dalga boyunu küçültürsem bu araya daha fazla dalgalar sığar. Yani dalgalar sıklaşır. Dalgaların sıklaşması demek ne demektir arkadaşlar? Çizgi sayısının artması demektir. O zaman ne yapmam lazımmış? Dalga boyunu Azaltmam lazım. Pekala, dalga boyunu nasıl azaltıyordum? Hemen hatırladığım kadarıyla bağıntım neydi? Dalga boyu neye eşitti? TV'ye eşitti. Dalga boyu TV'ye eşit. Yani dalga boyunu azaltmak için ne yapmam lazım? 1. Periyot azalmalı. 2. Ne olması lazım? Hız azalması lazım. Periyot azalırken ne artıyor o zaman? Periyotta ne ters orantılıydı? Frekans ters orantılı. O zaman bakın bir daha söyleyelim. Düğüm çizgi sayısı ya da dalga katar sayısını artırmak için aradaki mesafeyi, kaynaklar arasındaki mesafeyi artırmam lazım. Ya da dalga boyunu azaltmam lazım. Dalga boyunu nasıl azaltıyorum? Periyodu azaltarak, hızı azaltarak. Pekala, hızı nasıl azaltıyorum? Suyun derinliğini azaltarak, değil mi? Hatırlarsanız dalgalarda hız neye bağlıydı? Sadece ortama bağlıydı. Ortam derken burada neyi kastediyoruz? Suyun derinliğini kastediyoruz. Suyun derinliği azaldığı zaman hız azalacak. O zaman dalga boyu da azalmış olur. Periyodu azalttığımızda ne oluyordu? Frekans artmış oluyordu. Arkadaşlar biliyorsunuz 12. sınıfın birçok konusu kaldırıldı. Birçok konu kaldırıldığı için bazı konulardaki önem katsayısı biraz daha arttı. İşte arkadaşlar bu anlattığımız konu 12'nin bir konusu. Bu arkadaşlar sınavda bununla ilgili soru gelme ihtimali çok yüksek. Pekala, nasıl soru gelir arkadaşlar? Bununla ilgili işlem sorusu gelme ihtimali düşük. Yok demiyorum arkadaşlar ama çok düşük. Genel itibariyle karşımıza ne geliyor? Yorum sorusu geliyor. Şimdi konumuz bu kadar. Şimdi bunlarla ilgili isterseniz ne yapalım? Soru çözerek konuyu ne yapmaya çalışalım? Pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Evet. Bakın burada ne demiş? Bir tane soru var. Bu soruya bakalım. Demiş ki sabit derinlikte dalga leğeninde aynı anda, aynı anda demek faz farkı yok. Faz farkı yok demek. Aynı anda çalıştırılan özdeş ve noktasal kaynakların dalga boyları eşit olup leğende girişim deseni oluşturmaktadır. Girişim desenindeki dalga katarlarının sayısını artırmak için, yani çizgi sayısını artıracağım. Bakın kapataslak çizersem ne oluyordu? Şurası bizim merkez doğrumuz oluyordu değil mi? Tam ortasından şurası merkez doğrusuydu. Burası birinci kaynak. Burası ikinci kaynak. Aradaki mesafe D demiştik. Bunun özelliği neydi? Merkez doğrusuydu. Özel bir isim vardı. Neydi arkadaşlar? Sakın unutmayın. Sıfırıncı dalga katarıdır değil mi? Şimdi buradaki katarların ya da düğüm çizgilerinin sayısını artırmak için ne yapmamız lazım? Bunlara bakalım. Şimdi şuradaki bir kere ne yapacağız? D mesafesini artırmamız lazım. Hemen buraya yazalım. D mesafesini artırmamız lazım. Başka ne yapmamız lazım?
Dalga boyunu azaltmamız lazım. Dalga boyunu nasıl azaltıyorduk? Periyodu azaltarak, frekansı artırarak, hızı ne yaparak, hızı da azalttığımızda dalga boyu ne oluyordu? Azalıyor. Niye? Bağıntımız neydi? Hatırlayalım, aklımıza kalır. TV ya da periyotla frekans birbirinin ters orantılıydı. Ne diyoruz? Eşittir V ifadesini kullanıyoruz. Bakın bunu artırmak için, katar sayısını artırmak için ne demiş? Leğendeki su derinliğini artırmak. Arkadaşlar leğendeki su derinliğini artırdığımda, hemen bakın buraya gösteriyorum. Su derinliği arttığında, derinlik artarsa hız artar. Hız arttığı zaman ne olur? Dalga boyu artar. Arkadaşlar dalga boyunun artması demek ne olması demektir? Şuradaki çizilen, bakın buradaki çizilen dalgaların seyrekleşmesi anlamına gelir. Dalgalar birbirine seyrekleşirse ne olur? Birbirinden uzaklaşır. Birbirinden uzaklaştığı zaman ne olur? Burada çizgi sayısı, yani katar ya da düğüm çizgi sayısı ne olmuş olur? Azalmış olur. O zaman ben artırmak istediğime göre bu ne olmayacak? Olmayacak. Kaynakların periyodunu azaltmak. Evet, periyot azaldığı zaman ne oluyordu? Dalga boyu azalıyordu. Bu benim işime gelir. Kaynakların ürettiği dalgaların genliğini artırmak. Arkadaşlar bir önceki saatte görmüştük. Genliğin artması ya da azalması neyi değiştirmiyordu? Dalga boyunu değiştirmiyordu. O zaman dalga boyunu değiştirmediğine göre bu da işime yaramayacak. O zaman cevabım ne oldu? Yalnız 2 oldu diyoruz. Görüldüğü gibi gayet basit bir soru arkadaşlar. Birkaç tane daha soru çözelim. Pekiştirelim. Bakın bir sorumuz daha var. Benzer bir soru kalıbı. Bunun benzeri ÖSYM sınavında gelmiş. Gene gelme ihtimali var. Diyor ki aynı anda çalıştırılan iki tane kaynak, özdeş iki kaynak verilmiş ve girişim deseni oluşturulmuş. Oluşan desenle ilgili hangisi yanlıştır? Bakın desen dediğimiz şey neydi? Hiperbolikti değil mi? Hiperbol şeklindeydi. Ve neydi? Simetrikti, hatırlayalım. Simetrikti. Bakın şu şekilde girişim deseni oluşsun. Bunlar girişim deseni olsun. Şu birinci kaynak, şu da ikinci kaynağımız olsun. Aradaki mesafeyi D diyelim. Ne demiş? Hangisi yanlıştır? Desende oluşturulan düğüm çizgi sayısı çifttir. Arkadaşlar simetrik olduğunu söylemiştik. Bakın bunların hepsinin düğüm çizgisi olsun. Hepsine düğüm çizgisi diyelim. Kaç tane düğüm çizgisi var burada? 3. Simetrik olduğu için kaç tane de burada olacak? 3 tane de burada olacak. O zaman kaç tane oldu? 6. O zaman bu ifade doğrudur.
Kaynakların üzerinde düğüm çizgisi bulunmaz. Bakın arkadaşlar demiştik ki tam üzerine geldiği zaman kaynağın, unutmayın, kaynağın üzerine geldiği zaman ben bunu ne yapamıyordum? Göremiyordum. Futbol sahası gibi düşünün. Futbol sahasının tam şu kale çizgileri yasaklı bölge. Kale çizgimiz yasaklı bölge. Burada olmaması lazım. Buraya temas etmemeniz lazım. O zaman herhangi bir çizgi, katar ya da düğüm çizgisi kaynakların üzerine geldiği zaman ben bunu gözleyemem. Demiş ki kaynakların üzerine düğüm çizgisi bulunmaz. Doğru. Bulunsa bile gözlenmez. Çift tepe noktası. Çift tepe dediğim şey neydi? Tepe artı tepe. Yani bu katar değil miydi? Evet. Katar üzerinde bulunur demiş. Doğru. Bu da doğru olacak. Kaynakların üzerinde dalga katarı oluşur. Arkadaşlar daha önce ne dedik? Kaynakların üzerinde bir şey oluşmaz. O zaman yanlış olan cevabımız budur. Demiş ki merkez doğrusu bir dalga katarıdır. Evet. Özelliği neydi? Sıfırıncı dalga katarı diyeceğiz değil mi arkadaşlar? O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Eğer faz farkı yoksa düğüm çizgisine çift diyorsak katar çift olabilir mi? Hayır. Niye olamaz hocam? Bakın rastgele çizdim. Diyorum ki iki tane katar olsun. Birinci katar, ikinci katar. Aynısı burada da var. O zaman iki tane burada var. İki tane de burada var. 2 artı 2. Dikkat edin, 4 deyip çift demeyin. Ne vardı unutmayın. Bir de bura var. Bura ne? Merkez doğrusu. Yani sıfırıncı dalga katarı. O zaman artı bir de ne diyeceğiz? 1 diyeceğiz. Yani kaç oldu? 5. Yani ne olmadı? Çift olmadı. Faz farkı yoksa ne olmayacak? Çift olmayacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Soru çözerek konuyu pekiştirmeye çalışalım. Bakın bir tane daha buradan soru çözelim. Ne demiş? Aralarında D kadar mesafe bulunan. Bakın D kadar mesafeyi çizdim. Birinci kaynak, ikinci kaynak dedik. Şurasını çizdim. Ne dedim buraya? Merkez doğrusu dedim. Sıfırıncı dalga katarı dedim. Evet. Ne demiş? N tane düğüm çizgisi. Bakın şurada iki tane düğüm çizgisi olsun. Bu siyahla çizdiklerim düğüm çizgisi olsun. Düğüm çizgisi, düğüm çizgisi. Bakın simetriyi burada. Düğüm çizgisi, düğüm çizgisi dedik. N taneymiş. D mesafesi arttığında arkadaşlar daha önce dedik ki D mesafesi artırıldığında N ne yapar? Çizgi sayısı artar değil mi? Demiş ki çizgi sayısı arttığı gözleniyor. Evet. Zaten biz de burada söyledik. Diyor ki desende yine düğüm çizgi sayısının değişmemesi için yani yine n tane olması lazım. Bunun yapılması için ne olması lazım diyor. Bakın n arttıysa tekrar değişmemesi için ne yapmamız lazım? İki şartımız vardı. Bir, D mesafesi. 2 neydi arkadaşlar? Dalga boyu. O zaman bu artıyorsa dalga boyunu değiştirmem lazım. Dalga boyu nasıl değiştireceğim hocam? Bakın demiştik ki eğer ben dalga boyunu artırırsam buradaki çizgiler ne yapacak? Seyrekleşecek. Çizgiler seyrekleştiği için ne olacak? Çizgi sayısı azalacak. O zaman artan çizgi sayısını tekrar aynı yerine getirebilmek için ne yapmamız lazım? O zaman dalga boyunu artırmam lazım. Dalga boyunu artırmam lazım. Pekala, dalga boyunu nasıl artırıyordum? Dalga boyunu 1. Hızı artırarak, 2. Periyot artırarak, 3. Frekansla ters orantılıydı. Frekansı azaltarak. Bakalım şimdi. Leğene su ilave edilmiştir. Su ilave edilirse ne olur? Hız artar. Hız arttığı için dalga boyu artar. Zaten biz dalga boyunun artmasını istiyoruz. Periyot artırılmıştır. Evet, periyot arttığı zaman dalga boyu artmıştır. Bunun artmasını istiyorum. Dalgaların genliği artırılmıştır diyor. Demiştik ki genliğe bağlı değildi. Genlik ne yapmıyordu? Dalga boyunu etkilemiyordu. O zaman cevap ne oldu? 1 ve 2 oldu diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Soru çözümümüze devam ediyoruz. Başka soru kalıbıyla. Bakın bir de bunu çözelim. Bir önceki saat anlatmıştık. Düğüm çizgisi ve katarı. Demiştik ki hatırlayalım ne demiştik? Evet. Tepe tepe, çukur çukur, katardı. Yani maksimum genlikti. Değil mi? Başka neydi? Soruyla hiç ilgilenmiyorum. Önce bildiklerimi yazıyorum. Çukur artı tepe, tepe artı çukur. Bu da neydi? Düğüm çizgisi. Yani neydi? Minimum genlik. Şimdi soruya bakalım. Ne demiş? Bakın iki tane kaynağımız var. Şu siyahla çizilen şey dalga tepesiymiş. Kesik kesik kırmızı ile çizilen de arkadaşlar neymiş? Dalga çukuruymuş. Diyor ki düğüm noktasıdır. Düğüm. Düğüm noktası olması için tepe ya da çukur, çukur ya da tepenin birleşmesi lazım. Bakın hangisi olabilir? Hemen buradan gösteriyorum. Y noktasına bakın. Y noktası. Y noktası iki tane düz çizginin birleştiği yer. Y noktası nedir? Katardır değil mi? Katar. İki tane düz çizginin birleştiği yer. Bakın başka ne olabilir? Z noktasına bakın. Z noktası Z. İki tane kesikli çizginin birleştiği yer. Bu da ne olacak? Bu da katar olacak. Ama bizden düğüm çizgisini sormuştu. Bakın T'ye dikkat edin, T'ye. Bir tane kesikli çizgi, kırmızı çizgi gelmiş. Bir de siyah düz çizgi gelmiş. Yani tepe ile çukur birleşmiş. O zaman ne olacak? Burası düğüm çizgisi olur. Zaten de bize neyi soruyor? Düğüm çizgisini soruyor. Cevabımız ne olacak? T olur diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bir başka soruyla devam ediyoruz. Konumuzu pekiştirelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar sorularımız zor değil. Konumuz zor değil daha doğrusu. Bir iki test çözdüğümüzde konuyu çok rahat bir şekilde kavrayacağınızı düşünüyorum ben. Bakın yine ne verilmiş? İki tane kaynak verilmiş. Bunlar titreştirilmiş. KLM noktasında desenler gözlenmiş. Diyor ki KLM noktalarının kaynakları olan uzaklıkları farkı. Bu ne demek aslında? Bakın şunu yuvarlak içerisine alayım. Bu aslında ne demek? Yol farkı demek. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bakın şu bizim iki tane kaynağımız. Şu bizim bakın merkez doğrumuz. Buradan çizdiğim bir çizginin merkez doğrusuna uzaklığı, şuraya x diyelim, x diyelim. Ben bu x'i arkadaşlar, x dediğim şey nedir arkadaşlar? Katar ya da düğüm çizgisinin merkez doğrusu uzaklığı. Zaten şekilde görülüyor bu. Ama şöyle diyeceğim. Ben bu x'i 2 ile çarparsam, 2 ile çarptığım zaman neyi buluyorum? Dikkat edin, sorularda karşımıza gelir. 2 ile çarptığım zaman neyi bulacağım? Yol farkını bulacağım. 2 ile çarptığımda yol farkını bulacağım. O zaman bakalım. K'nın buraya uzaklığı, burası nedir? Merkez doğrusunun uzaklığı. Burası merkez doğrusunun uzaklığı. Burası merkez doğrusunun uzaklığı. Bize merkez doğrusunun uzaklığını sormuyor. Neyi soruyor? Yol farkını soruyor. Zaten ben bunu 2 ile çarptığımda neyi bulurum? Yol farkını bulurum. Hangisi daha uzak? M uzak. O zaman ne olacak? M en büyük, M büyüktür, L büyüktür, K diyeceğim. Bakın bir de şöyle verelim. Bir de şöyle bir şey düşünelim. Şuraya da bir tane N diyelim. N. Bakın aynı çizgi üzerindeyse, aynı çizgi üzerindeyse yol farkları aynıdır. M ve N'nin aynı çizgi üzerinde olduğunu görüyorsunuz. O zaman şunu söyleyebilirim. Galiba M eşittir N derim. Bunlar da büyüktür L. O da büyüktür K diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki aynı çizgi üzerinde olduğu zaman ne oluyormuş? Yol farkları eşit oluyormuş arkadaşlar. Devam ediyorum soru çözümüne. Bakın bir tane daha güzel bir sorumuz var. Ne demiş? Aynı fazla olduğunu söylüyor. Dalga boyu lambdaymış. K1 ve K2 verilmiş. X ve Y'den bahsetmiş. Bakın arkadaşlar size bir şey söylemiştim. Bir önceki soruda ne söylemiştim? Bu adamın merkez doğrusuna olan uzaklığını 2 ile çarparsam yol farkını bulurum. X'in buraya olan uzaklığı kaç? Lambda. 2 ile çarparsam kaç olur? Yol farkı X için Yol farkı kaç olur? 2 tane lambda olur. Y için söyler misiniz? Ne oldu yol farkı? Bunu 2 ile çarparsam yol farkını bulurum. 2 ile çarptım, kaç oldu? 3 lambda bölü 2. Hemen dikkat kesilin. Dedik ki yol farkı dalga boyunun tam katıysa katar. Yol farkı dalga boyunun buçuklu katıysa eksi, buçuklu katıysa düğüm çizgisi. X'e dikkatinizi çekmek istiyorum. Yol farkı ne? 2 lambda. Tam mı? Tam. O zaman katar. Kaçıncı katar? İkinci değil mi? Kat sayısı 2. O zaman ne diyeceğiz? X noktası için ikinci katar diyeceğim. Hemen Y'ye bakalım. Y için ne diyeceğim? Bakın buçuklu olduğunu görüyor musunuz? O zaman düğüm çizgisi. Burası ne yapar? 1,5 lambda. Hemen hatırlayalım. 0,5 lambda, 1,5 lambda, 2,5 lambda gibi bu şekilde ne yapıyor? Devam ediyor. 1,5 lambda bakın şurası. Birinci düğüm çizgisi, ikinci düğüm çizgisi. Benim burada bulduğum değer 1,5 lambda olduğu için ne olacak? Burası ikinci düğüm çizgisi olacak. Ne demiş? Y noktası düğüm çizgisi üzerindedir. Doğru. X noktası çift tepe olabilir. Bakın arkadaşlar, X için ne demiştik? Katar. Katarların özelliği neydi? Tepe artı tepe ya da çukur artı çukur değil mi? Zaten olabilir demiş. Katar olduğu için evet bu da doğru olabilir. Cevabımız o zaman nedir arkadaşlar? Cevabım 1, 2 ve 3 diyorum. Evet arkadaşlar, su dalgalarında girişim ve kırınım konusunu işledik. Sınavda muhtemel bir tane soru çıkmasını bekliyoruz. Kolay bir konu. Evet, hepiniz kendinize iyi bakın. Fizikte kalın.